Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz ekip.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Arkadaşlar bugün biliyorsunuz çok özel bir gün. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Biz de çocuk bayramınızı kutluyoruz. Hepinize buradan öpücükler gönderiyoruz değil mi ekip?
Uhu. Evet, aynen.
Evet.
Bakın bu pasta onun için.
Arkadaşlar. <laughs> Evet hadi gelin 23 Nisan pastasını üfleyelim hep beraber. 3, 2, 1.
Aa, bu ne?
Sen ne buldun gene orada?
No.
Aa,
Burada bir şey var.
Yemeyin.
Bak bunu al diyor.
Pastayı yemeyin.
Bak.
<laughs>
Bakın bunu al diyor. Bakın.
Ne?
Ha, kazacağım kazacağım.
Aa, alınmıyormuş.
Ay onu at.
<laughs>
Baksana ya. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz her seferinde biz hapishaneye düşüyoruz. Bu sefer düştüğümüz hapishanenin baksanıza şeyine, gardiyanına. Kadın hem de dişleri var. Dişlek dişlek bir kadın.
Aa. Aa, bunu buldunuz mu?
bakar mısınız?
Bakın bir şey buldum.
Ben de buldum.
Ya siz onu nereden buldunuz?
Aleyna. Pastayı ye, pastayı ye. Pastanın içerisinde kaşık saklamışlar.
Ana. Annem 23 Nisan pastasının içine gizli gizli kaçalım diye kaşık mı koymuş?
Kaşık mı lan bu?
Evet, bununla bir tünel
Evet.
Arkadaşlar çok
kazabiliriz. Değil mi?
Bu arada
korkuyorum, bir yere düştüm ben.
Ana.
benim değerim 1 milyon dolarmış.
Evet evet, bakar mısınız
<laughs>
Oo, benim de.
arkadaşlar? Buradan çıkabilmemiz için 1 milyon doları kim verecek bize? Benim 1 milyon dolarım yok. Tek yapmam gereken buradan kaçmak. En iyisi annemin gönderdiği kaşıkla bir tünel kazıyım.
Aa,
Hadi gelin siz de tüneli kazın.
ya bu kaşıkla tünel mi kazacağız biz yani?
Evet, tırnaklarımızla
Aa,
Allah ne kadar.
bile kazabiliriz. <laughs> Dikkat edin, bacaklarınız kırıldı mı?
biz nereye düştük böyle?
Abo!
Aa, yandım.
Anam, dikkat edin, bunlar amortisörlü, bak
Aa, bu düşüyor. Bu düşüyor.
Yandım Allah.
bundan düşebilirsiniz. Hop!
Onu görüyor musunuz?
Ay!
Hemen şöyle.
Hii, şunlar düşüyor bunun üstüne. Ay ay ay, bunlar düşüyor, dikkat edin. Ya yapmayın arkadaşlar, düşüreceksiniz beni.
Bir dakika. Karşıda birisi var.
Kim var?
Aa, gitti bakın.
Ana!
Polis var, polis var.
Bir dakika bir dakika.
Önde gitti.
Bu polis kadının ailesi varmış.
Kaç. Kaçtım.
Bakar mısınız? Bunların hepsi bizi buradan şey yapamayacak. Aha. Seni var ya, biz buradan kaçacağız kadın. Sen hiç merak etme dişlek polis. Yusuf çekilsene önümden.
Allah.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya. Ya düştüm.
Çekilin önümden. İttirmeyin arkadaşlar. İttirmeden herkes sırayla. Hadi bakalım yapabilir.
Burası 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 burası.
Ay. <laughs> Gördünüz arkadaşlar.
Aleyna. Sana intikamımı alacağım.
Vallahi. Ya ben bir şey yapmadım ya. Kendi kendine düştün. Yusuf sağ tarafta bu gardiyanın ailesi var. Gördün mü?
Evet.
Hepsi.
Bunlar gardiyan mıymış?
Aha. Evet. Bir de bakar mısın?
He?
Şeyleri öpe öpe bak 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 diye mucuk mucuk öpüp bayıltmış. Nasıl bir kadınsa artık var ya.
Allah Allah. Ben kaçıyorum valla.
Hop buradan da geçelim.
Beni de öpmesin şimdi bu.
Ecoş, Ecoş beni bekle. Aha uçuyorum arkadaşlar. Çok güzel uçuyorum.
Uçtum. <gasps> Benim fotoğraflarımı dövüyor.
Çok güzel.
Allah. Yusuf aşağıya bak Yusuf. Ece.
Aa, aşağıda benim
Hepimizin fotoğrafını.
Gördüm.
fotoğrafım var yalnız.
Evet, hepimizin fotoğrafını önüne almış.
Benim de.
Hayır, benim fotoğrafımı almış.
Ya arkadaşlar görün, arkadaşlar yorumlara yazsanıza burada kimin fotoğrafı var?
Allah.
Yusuf'un mu var, Ece'nin mi var, benim mi var?
Benim.
Tabii ki de benim var.
Benim var.
Arkadaşlar gördüler.
Hayır benim var.
Ana aşağı düş. Ne oldu?
Diyeceğim.
Ay ay burada kadın varmış.
Aa, yandım Allah. Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Ya niye söylemediniz?
Öleceğim Allah.
Kovalıyor diye niye söylemediniz? Ece kaç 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 Ece. Geliyor. Hop.
İşte kaçıyorum. Özel harekat kaçıyor.
<laughs> Allah'ım. Neresi açıldı?
Ben nasıl düşerim?
Ha, bu taraf açıldı. Gelin. Tap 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 tap. Bir şey diyeceğim. Buradan buraya nasıl zıplayacağız ya?
Ya şans.
Hop. Aa, zıplanıyormuş.
Ya görmeliydiniz beni ya.
Ece ben gördüm. Şu an seni çekiyorum ve lap diye seni yakalayıp öldürdü. Ece GG. Şimdi bakayım yeniden geliyor musun?
Hayır bir de nerede öldüğümü gördün mü?
Gördüm Ece, gördüm.
Ha, lazere yakalandım arkadaşlar. Lazere yakalanınca direkt
Oo, biz şimdi Ece'yi bekliyoruz. Ece geliyor musun?
Geliyorum.
Koş Ece.
En iyisi ben şu lazerli yerlere gideyim. Heh, oradaki lazerlere dikkat et Yusuf. Onlar kıpırdıyorlar. Buradan görebiliyorum. Anam.
ben geçtim valla. Ben kaçar giderim. Ben işime bakarım.
Anam. Anam ben de az daha öyle. Ay! <laughs> Oh! Ay bir geçişim vardı ki görmeyin. Ana bak benim ailem diyordu Yusuf. Bak burada görüyor musun?
Sıkıştı.
Evet.
İzbandut gibi kocaman bir adam var ve pembe giyinmiş. Ay çok komik. Aha. Dikkat edin. Şimdi buradayız. Buradan nereye gideceğiz? Şu sandalyeyi almamız gerekiyor sanırım.
Ha.
Sandalyeyi alın, evet.
Aha.
Buraya koyalım. Ah çok garip.
Aynen.
Ya sandalyemi niye düşürüyorsunuz ya?
Ha, aynen aynen.
Çekilin oradan.
Al.
Hop.
Ya sandalyemi düşürmeyin.
Heh.
Ya siz de benimkini düşürmeyin.
Ya ama arkadaşlar ya sırayla sırayla. Hadi herkes çıksın sıra sıra. Heh, onlar çıktılar. Tamam. Ellemeyin benim sandalyemi. Ya yapmayın ya. Of ya.
Bir dakika ya.
Evet, kim kim hadi çıktınız mı?
Tamam. Bir dakika. Ece önce git sen. Hadi. Git. Efe sen de git.
Gittim.
Tamam Yusuf sen de git.
Efe gider misin lütfen? Rica ediyorum. Hadi git artık.
Hadi.
Heh.
Tamam. Benim sandalyem düşüyor.
Ne gidiyorsun ne bizim gitmemize izin veriyorsun.
Koyamıyorum.
Evet yani gidemiyoruz senin yüzünden.
Hop.
Tamam. Şimdi ben gideyim dur.
Evet.
Tamam çekilin. Ya ama inmeyin aşağıya arkadaşlar ya.
Ben inmedim.
Zaten zar zor şey yapıyoruz. Sen inmedin de bak düşürdüm sandalyeyi gene. Yusuf geç sen. Ben de şuradan sandalyemi güzelce koyayım.
Hı.
Heh. Şöyle döndüreyim.
Ama
Gelemezsiniz.
Niye gelemeyelim?
Gelemezsiniz.
çünkü
Heh. Yamuk yumuk koyuyorum olmuyor.
hadi git artık.
Heh.
Ben gideyim ondan sonra koy, tamam mı Aleyna?
Tamam. Evet kimse kalmasın.
Gelme buraya, gelme.
Tamam.
Gelme buraya. Gelme buraya.
Gelmiyor. Tamam.
Ama <laughs> şu kapıyı aç.
Heh.
<laughs> Kapıda.
Gittin mi artık?
Ben
Arkadaşlar.
Ya hayır
gittim.
Heh.
ya. Dursanıza yanımda.
Tamam. Başkası olmayınca bak rahat rahat insan koyuyor sandalyeyi. Çekilin oradan, çekilin.
Ben gidiyorum.
Heh.
Ben de gidiyorum.
Niye basamadım?
<laughs>
Heh. Niye olmuyor?
Hop.
Sizden hapisten hayatta kaçılmaz biliyor musun?
Valla evet ya, hep beraber olsak kaçamayacağız. Ben tek başıma kaçsam daha rahat kaçacağım. Şunlara bak. En iyisi ben buradan.
Noob yazıyor burada. Ben noob muyum? İkinci kapı doğru olan.
Aa.
Emin misin?
Yok. Üçüncü kapı doğru olan.
Ay! Üçüncü kapıyı açma Yusuf, sakın üçüncü kapıyı açma.
Ha, ikinciyi açtım. <laughs>
Üçü açsana ya. Üçü açacaktın ya.
Ece, düşman mısın?
Allah.
Ah, düşüyordum.
Üçü keşke açmayaydım. İyiydi. Allah.
<laughs>
En başa mı gittin?
Yusuf, 3 numarada bir şey var gördün mü?
Evet.
Gördüm.
Aha böyle bir var ya diyordu ya hani.
Ya!
Böyle degirmen bir delik var.
Evet. Ah burası düşüyor, dikkat edin. Az daha düşüyordum.
Hadi.
Bir girmem. <laughs>
Hop. Hop. Hoppa hoppa hoppa.
Hızlı hızlı zıplarsanız geçiyor.
Ne güzel geçtim.
Hızlı hızlı.
Ne güzel geçtim ya.
Efe çekil. Ben de güzel. Ya çekilsenize arkadaşlar ya.
Aa, gel. İlk ben geçeceğim. İlk ben geçeceğim. İlk ben geçeceğim.
İlk ben geçeceğim.
Yarış yapacağız diye beni düşürüyorlar. Heh, buna basıyor muyuz arkadaşlar?
Vallahi ben sizinle uğraşılmaz.
Aa, karşıdan bize el sallıyor.
Siz
O önündekiler ne? Sopa mı? Salatalık gibi. Salatalıkla mı dövecek bizi ya?
yemin ediyorum.
Ana buradan buraya mı atlıyorsun?
Ya arkadaşlar bir dursanız da geçsek ya.
Ya niye öyle yapıyorsun Yusuf ya? Of ya. Gördünüz mü bana ne yaptığını?
Bir dakika, buradan diyor. Buradan diyor arkadaşlar. Yanlış yere gidiyorsunuz.
Yusuf intikamını mı aldın?
Lan!
Hayır.
Aa, düştüm ya.
Bir dakika.
Ama düşürdün beni az önce.
Buradan mı gideceğiz?
Hayır oradan değil. Aa burası mı?
Aa, beni yakaladı. Bir dakika, ne yapacağız ki?
Burası değil. Bence şurası, gelin.
Neresi?
Peki kapı açılmıyor.
Şurası herhalde. Gelin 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 burası. Burada bir ventilatör. Aman neydi buranın adı?
Evet, orası boş bence.
Ya ben geçtim.
Bence buraya gidelim. Gelin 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 gelin.
Oraya gidince başarım geldi.
Ya.
Ne?
Aha. Aa buradaki gardiyan şeyleri serbest bırakacağız.
Aha.
Onlar kadını dövüyorlar.
Evet evet. Hadi sen de gel.
Bırakın.
Evet, serbest bıraktım.
Bırakın onları.
Bırakın gelsin.
Aha beni yakaladı.
Bak bak bak. E niye?
Sır anahtar.
Beni yakaladı ya.
Benimki de takıldı.
Anahtar. Yes, anahtar. Anahtar aldım ben.
Gel Aleyna gel, bir daha yapacağız.
Ya ama ben yakalanmamıştım ki.
Bak baş. Gel. Hızlı olacaksın Aleyna. Gel buraya.
Bende kocaman anahtar var.
Biraz kaçmam gerekiyordu sadece. Kadının dibine girdim. Heh.
Evet kaç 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 kaç.
Bakayım. Heh. O dövüyor onu ne güzel işte. Şunu da açayım hemen hop hop hop.
Anahtar yok, anahtar yok. Anahtar nerede? Anahtar nereden bulacağım?
Kadının elinde olacak herhalde bakayım.
Kadın cebinde kadının.
Aha.
He, güzel.
Bana çıkmadı anahtar. Ha, çıktı. Tamam. Kapı nerede?
He.
Heh, kapıyı da açalım.
Burada.
İşte bu.
Hop. Oh be, kurtulduk.
Burası ne? Ha, tren mi bu? Tren gelir.
Ana trene biniyoruz. <laughs> Ay Allah'ım yüzüme bak ya.
Tren gelir, o iş gelir, ley ley.
Çuf çuf. Arkadaşlar ne güzel gidiyorum değil mi? Baksanıza. Çuf çuf.
Tren gider.
Onlar da orada kaldılar.
Bye bye gider.
Hop.
<laughs>
Çok güzel ya.
Nereye gidiyoruz biz şu anda?
Nereye gidiyoruz biliyor musun?
Tren gittiği yere. <laughs>
Bir tane evet doğru. <laughs>
<laughs> Allah'ım ölmek istiyorum.
Yalnız ne güzel laf soktu.
Kapat kapat kapatın.
Aha.
Nereye gideceğiz?
Soğuk rüzgarların götürdüğü yere.
Allah'ım Aleyna bugün esprisi çok yüksek.
<laughs>
Allah'ım.
Allah düşeceğim.
Hoppa.
Düşeceğim, bir dakika bir dakika. Ben buralarda. Ya benim koluma ne olmuş ya? Kolum kırıldı galiba. Arkadan arkadan gidiyor kolum. Sizin kolunuz da öyle mi?
Evet.
Aynen benimki de öyle.
Ana kolumuzu mu kırdık? Ne yaptık böyle?
Hemen şöyle.
<laughs> Ben geldim. Siz geldiniz mi?
Bu ne ya?
Ben de geldim.
Nereye geldim?
Soğuk yerler bitti. Aha.
Aa!
Aha.
Ne Efe?
Aa! Şuna bak.
Efe şuna bak. Her şeyi toplamış. Dondurmaları mondurmaları nasıl yiyor görüyor musun?
Bir şey diyeceğim, gelmeniz lazım. Burada bir tane gardiyan var ve çok komik.
Evet.
Ee?
Sürekli hapur hapur bir şeyler yiyor ve şipşişman.
Aa, bunu alın, gelin gelin gelin.
Evet. Şip şişman.
Bir dakika.
Hemen onu al.
Hemen bire basayım, şu şeyim gelsin, silahım. Heh. Ya ne çabuk yakalıyor beni. Daha ben gelmedim ki bile. Şeyi almadan yakaladı.
Aa.
Hop, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al
Tamam.
Bir öldürdüm.
sana. Ben de.
Bir dakika bire basayım. Heh.
Aha.
Anam.
Yeşil anahtarı aldım.
Aa, yediriyorsun yediriyorsun patlıyor.
Evet şişmanlıyor, patlıyor aynen. Ana patladı patladı baksanıza.
Baksanıza şevval de patladı.
Anahtar varmış. Hadi gelin.
Hadi gelin, burada eğlenceli bir şey var.
<clears throat>
Tamam buradan çıkıyor muyuz?
Yaşasın araba vakti. Woohoo.
Oo, bunlardan alabiliyor muyuz ya bakayım.
Aa! Bir şey diyeceğim.
Robux mu istiyor?
G'ye basarsanız çok güzel oluyor.
Ay, çok Robux istiyor.
G'ye basarsanız çok güzel şeyler oluyor. Woohoo!
He, G'ye basarsak boost diyor. Yani hızlanacağız.
Boots mu?
Evet.
Buz buz.
Boost pardon. <laughs> Okudum da okuyamadım.
Allah'ım.
Anam çok güzel. Şeyin ayaklarına bakın.
Ne, ya ne oluyor? Bana ne oluyor böyle?
Anam bunun ayakları çok güzel ya.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Hayır. İşte böyle bir şey olamaz ya.
Aleyna sen bunu yapabilecek misin?
Arabaları ben bitirmek üzereyim.
Hadi bakalım.
Bak.
Hadi bakalım. Hani göremiyorum seni.
Hop. Yeşil bir tane boruya geldim.
He, ben bitirdim.
Ben de oradaydım, orada öldüm.
Hop.
Bitti.
Şöyle gidiyorum.
Sen demek bana gülersin ha? İşte geldim.
<laughs> Ama ben gülmedim ki, baban güldü.
Oo, boing.
Aa trampolin.
Trambolin. Woohoo! Trambolin.
Woohoo!
Anam
Woohoo!
Ya anne.
bacaklarım. <laughs> Ece.
Woohoo!
Ay dur bir dakika şunu kapatayım. Ya önüme gelmesene ya.
Ben geçtim.
Engelliyorsun beni. Heh.
İşte geliyor.
Oh, oh, var ya bacaklarım mahvoldu. Bacaklarım.
Yukarıdaki lambaya çıktım az önce.
Dikkat et Ece.
<laughs> Lambaya mı çıktın sen ya?
Hop geçtim.
Ha? Yerden yazı yazma sesi geliyor.
Yaşasın arkadaşlar, geçebildim, başardım. Buradan aşağı mı atlayacağız?
Haydi görüşürüz.
Bana bu.
3, 2, 1.
Ayaklarım. Onun kafası lazım.
Allah.
Arkadaşlar bakın burada bir ok var.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Nerede nerede?
Ana.
Ok nerede?
Allah öldürecek beni.
Aa evet. Buradan gidiyoruz.
Parkur yapacağınız. Aha kova. Kovayı ne yapacağım?
Anam anam ya ben yakalandım. Kovayı ne yapacağız? Ben gördüm orada kovayı.
Galiba kovayı robota şey yapacağız. Robotlar kova olunca şey oluyor ya.
Tamam. Buradan tekrar atlayayım. Allah. Şimdi şuradan gidiyorduk. Ece böyle göstermişti.
E?
Kova nerede? Oradaydı değil mi? Heh.
Gideyim hemen alayım.
Hop şöyle.
Ne yapacağım ben bunu? Ben kovayı aldım ama ölmedi.
Kovayı alacaksın, ona dökeceksin.
Nerede bu? Şuradan gitsem sıkışım. Ece ya! Ya ama ya. O önümden çekilsenize ya. Ben yapacaktım orayı.
Yes.
Ya of ya.
Of.
Ya.
Ama ya. 3 kişi 5 kişi aynı anda yapınca çok kötü oluyor.
Ben de öldüm. Bence çok güzel oluyor. <laughs>
Bakın şimdi.
Yes.
Onları oradan çekince nasıl yapacağım arkadaşlar? Benim önümü engelliyorlar.
Ben bitirdim. Gelin gelin.
Heh.
Su kovasını alın, ona dökün.
İşte geliyorum anne.
Bakın ne oluyor.
Gelme Ece. Yine düşürme beni. Heh.
Aa!
Heh, buraya sıkıştı bu.
Yuhu!
Düşürdüm.
Gelin gelin.
Hani canı nerede bunun?
Döktüm suyu.
Ne?
Hani canı nerede? Suyu nasıl döküyorsun?
Sen öldürdün mü?
Ben öldüremedim.
Bakın geline gelip böyle tıklıyorsunuz ya.
Ben de öldüremedim. Yanına gelip tıklıyor muyuz?
Evet.
Bir şey diyeceğim, bunun kafası bana gelmedi.
Allah Allah.
Ha drop
Kafası mı kopacak?
Ben buldum.
demeyecekmişiz ya. Drop demeyecekmişiz ya.
Ne yapacakmışız?
Ha sadece mouse'a tıklayacaksın, üstüne düşeceksin Aleyna.
Buradan da yapabilir miyiz?
<laughs>
Sen drop'a mı basıyorsun?
Ana evet, ben sabahtan bir drop'a basıyorum. Yukarıdan bile oluyor. Aşağı inmemize bile gerek yok.
Ben direkt yanına geldim, tıkladım, bir şeyler oldu ama anlamadım ben de.
Arkadaşlar robot şeyin kafasını kopardım. Şuna bakar mısınız? <laughs> Siz de koparttınız mı kafayı?
Ben de
Evet.
Evet.
koparttım.
Tamam, buraya koyduk kafayı.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Woohoo. Sanki bir şey diyeceğim bu oyunda.
Anam en baştan söylesenize ya. Çok kolaymış. Boşu boşuna uğraşmışız.
Bir de bir şey diyeceğim. Bu oyunda sanki koşmalar birazcık daha hızlı gibi geliyor bana.
Aha.
Evet.
Evet ve güzel, eğlenceli koşmaları değil mi?
Evet. Allah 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 Allah.
Trambolin.
Allah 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 Allah.
Koş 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 koş.
Anam çok hızlı koşuyor ya. Hop.
Geldim. Aha.
Şibidi dop dop dop.
Aha. Buna bir tane bakın gerekli. Aha, error sesi geliyor bundan.
Bir dakika beni bekleyin. Ne yapıyorsunuz oralarda?
Bakın basınca error sesi geliyor.
Şip şibidi dop dop dop.
Heh. Anam ben yokken şimdi bir de dopa bile başlamışlar.
<laughs>
Gelin buradan.
Bir saniye bir saniye. Burada bir şey atmamız lazım. Gözüne mi gelecek? Bir dakika, top lazım bize.
Bakın yukarıda havalandırma var yukarıda.
Aha tamam, ok burada gösteriyor. Demek ki önce gidip içine koyacağımız şeyi bulacağız. Gülle gülle. Değil mi?
Ama
Gülle gülle.
Evet.
bekleyin. Bekleyin. Akıllı davranın. Akıllı davranın. Buradan sandalyeyi alıp oraya gitmek yerine buraya koyun.
Ah, kutular alın.
Bakın buraya koyunca daha kolay.
Nereye? Ya ittirmesene Yusuf.
Ya Yusuf.
Niye ittiriyorsun ya?
Ya niye ittirdiniz ya?
Abo.
Kutumu elle.
Ben de.
Ya birisi benim kutumu götürüyor ya.
Ya ellemeyin. Kimse kimsenin
Ben
Ya baba
kutusunu
anlamadım.
ya.
ellemesin.
Babam ittiriyor.
Ya ama tek kutuyla çıkamıyoruz ki. Yusuf ittirme ittirme. Allah Allah ya.
Ben çıkayım bir dakika bekleyin. Ben çıkayım bir dakika.
<laughs> Abi gel
Bir dakika.
Ya niye en son ben çıkıyorum her seferinde?
burada durak da gelinmesin babam.
Çünkü sen kazana düştün.
Ya hep çok gıcıksın. Ha, çıktım senden
<laughs>
Ha ben geçtim.
önce çıktım işte. Oh oh ben senden önce çıktım.
Koş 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 koş.
Burası kapalı.
Ha, üste çıkıyorsun evet.
Yanlış yere mi geldik?
Aha bomba. Gülleri
Bak.
Gülleyi bulduk. Şurası mı?
ben de.
Ben almadan aşağı indim.
Ama gülleyi şey yapınca. Tamam geri dönelim. Hop. Ben aynı yoldan gidelim.
Aha bombayı koyuyorum şimdi. Geliyor. Bom. Gözünü patlattım. Aa kaç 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 kaç.
Kör oldu.
Bak ben oradan dolaştım. Aha. Çekilin çekilin ben de bombamı patlatayım. Aha. Tam gözünün ortasına. Oo, kurtulduk senden. Oo, iyi oldu sana.
Yalnız atlarken dikkat edin, boşluğa düşebilirsiniz.
Gel.
Onun gittiği yere gittiniz mi?
Allah. Gitmedik.
Hop! Ben de şuraya gideyim.
Ben gittim. Tam tamına şeyin üstüne düştüm var ya.
<chuckles> Ben de.
Az daha, az daha GG oluyordum.
Ben orada atlarken ucuna.
Ben tam tersi.
Ece. Boşluğa düştün.
Başka ana yukarıda bir tane daha varmış söylesenize.
Yep.
Evet Aleyna, orada bir tane daha var.
Ya olamaz ya tüh.
Bir dakika şimdi bak. Turn back diyor bak. Arkaya dön diyor. Aha.
Döndüm.
Geri gideceğiz, geri gideceğiz, geri gideceğiz. Bu tarafa gideceğiz.
Ya işte ben onu yapıyordum.
İyi de ben direkt bir şey diyeceğim. Ben direkt bir tanesine bastım girebiliyorum.
Ya.
Buradan atlayabilir miyim?
Baksanıza.
Ana atladım Yusuf oradan karşıya atladım. <laughs> Vay be.
Ben
Ha, not it's random.
Helal olsun.
bir şey diyeceğim, orada da vardı.
Aha.
Ben basmadan girebiliyorum. Allah Allah.
Ece random demek yani öyle şey nedir onun adı? Fark etmiyor.
Ha, sağdaki mi soldaki mi? Ben sağdan gidiyorum. Efe gel.
Ben de.
Kızlar, kızlar.
Kızlar buradan gitsin erkekler buradan hadi.
Ben kızdan gidiyorum.
Ben de kızdan gidiyorum. Allah!
Allah, Allah. Anam.
Ama bir şey diyeceğim.
Ne?
Benimki yanlış çıktı. Kızlarınkinden şey çıktı. Kapalı.
Bizimkide de aynısı çıktı.
Bakayım erkek. Aha erkeklerinki bana şey olanmış. Ben yanlış gitmişim.
Sen erkek misin acaba Aleyna?
Ana bilmiyorum ki arkadaşlar erkeğe mi benziyorum ya?
<laughs>
Sen de kız mısın? Seninki de kızdanmış.
Ben
Allah Allah. Buton nerede?
olabilir.
Butonu bulmamız lazım. Ana şuraya gidelim. Kapı var burada.
Bu düğme.
Ben butona basmadan girebiliyorum.
Aha. Buldum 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 buldum.
Koşun. Koşun.
Butona basmadan giremezsiniz yalnız.
Gelin gelin yanımda durun. Geçecek.
Evet. Ben butona bastım.
Buton nerede? Buton. Buton nerede? Heh. Buldum butonu.
Çocuklara iki tane çocuk şeyin arasında. Ana o paslı paslı yerler düşüyor var ya dikkat edin.
Biz buraya yeni gelmedik, geri geldik ama.
Hop.
Hop.
Yusuf'unkini düşüreceğim. Hop. Yusuf'unkini düşürdüm.
Heh, geçtim. Bakayım bu taraftan başka yol var mı?
Şöyle şuradan geçiyoruz.
Gym diyor. Jimnastiğe geldik. Spor yerine geldik. Ana sıkıştım. Ana Allah'ım sıkıştım.
Ne yapıyoruz burada?
Şuradan gidiyoruz galiba.
Şimdi ben de bilmiyorum.
Yani <laughs>
Aha aşağı düştüm. Aha Allah. Ne yapacağız? Bunu nasıl döveceğiz?
Ya
Bunu nasıl döveceğiz?
hey!
Kaç.
Kaçacak mıyız?
Aa aşağı kaçtım.
kaçmak yeterliymiş. Aa, bu ses ne?
Ya ben sıkıştım arkadaşlar.
Galiba bu abisi.
Şuna basayım bakayım.
Ana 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 ana. Aha. Aha yakalıyor. Aha yedi beni.
Bakayım ne olacak arkadaşlar.
Hayır.
Çok merak ediyorum. Oradan sıkışa sıkışa geliyorum. Hey!
Aha burada yine mi?
Olamaz. Ay, dişlere bakın.
Ya buraya kazacağız arkadaşlar, gelin.
O kadar hızlı kazdım ya.
Gene mi kazıyoruz ya?
Sanırım artık buradan kurtuluyoruz.
Biz bu dünyaya kazmaya mı geldik? Altınları bulmadan önce de kazıyorduk. Bulduktan sonra gene kazıyoruz.
Ya abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Düşürmeyin birbirinizi.
Abi şey bug'a girdi.
Düşürmeyin birbirinizi. Dikkat edin.
Efe gel. Efe gel. Efe gel. Efe. Efe. Efe gel.
Ay ya Yusuf çekilsene oradan ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim kaç tane şey oldum ya. Heh.
Hadi gel bakalım.
Ama oradan çekilin lütfen ya. Zaten zor yapıyorum.
<laughs>
Şey. Ben
Ne?
Tamam.
yapmadım bir şey. Ben bir şey yapmadım öyle düşün.
Biz bir şey yapmadık.
Ay daha gelemedim ki oraya.
Hadi.
Heh.
Aa, sakın vagona kaymayın. Büyük bir bug var.
Hadi Aleyna.
Ya. Hay ben geçtim zaten de şu şeyi merak ettim.
Ben yaptın mı?
Burada bir tane. Aha bunlar da sallanıyor. Yusuf dikkat et.
Baba kayma kayma.
Ay!
Vagonda bug var. Çok büyük bir bug var.
Ben yine
Bu gene burada.
Ne gibi?
de deneyeceğim, merak etme.
Bu gene burada.
Ne gibi dünyanın sonuna atıyor seni.
Peki nasıl? Vagona binmezsek oradan yürüyerek mi gidelim?
Hayır geçebiliyorsun da çok kötü bir görüntü oluyor yani.
Ama binin diyor. Gideceğim.
Allah.
Aha.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Aa, içine girdim ben bunun. Gerçi ana. Ne oldu be?
<laughs> Allah!
Ya ben taklalar atıyorum ben.
Arkadaşlar bu ne böyle?
Benim şey düştü. Benimki devrildi.
Bir şey diyeceğim, ben taklalar atıyorum.
<laughs> Benimki ha.
Heh, ama sonra da bıraktı bizi buraya.
E. Aa, köpek var, köpek var, köpek var.
Ana! Aa, köpek! Aa! Ben çok korkarım köpekten.
Huş, huş, huş.
Hoş! Kendi başını ye.
<laughs> Huş.
Hop.
Huş.
Ana!
İpi var ama bunu ipisi yakalayabiliyor.
Gene mi
<laughs>
Yarış
araba?
Kaçtım.
arabası.
Gene araba.
Uhu, çok eğlenceli bu ya.
Burada G'ye basayım.
Uzun atlayış yerinde G'ye basın.
Hop. G'ye basın. Evet. Boost yapın boost. Benim gibi boost değil. Boost.
Hoppa.
Hep G'ye bassam.
Benimki takviye diye çeviriyor.
Bu senin o but dediğin but başka bir şey.
Heh.
<laughs>
Ana!
Drift yapıyorum.
Aha.
Gene mi ya?
Burada drift yapabiliyorsunuz.
Bu robot gibi robot mu oluyoruz?
Aha.
Ben niye robot olmadım? Hah, ben de robot oldum.
Ben niye robot olmadım ya?
Ben de robot oldum.
Ana.
Gelin buraya, gelin buraya, gel buraya, gel buraya.
Hah.
Kim dövüyor? Kim kime vuruyor?
Olsun.
Kim kimi yapıyor?
Polisi seviyoruz.
Şeyi vuracağız. Polis kadını döveceğiz. Sizin polis
Herkes birbirini
Bir şey söyleyeceğim mi?
kadınlarınız orada mı?
dövüyor.
Heh.
Herkes birbirini dövüyor.
Ben vurmuyorum, dans ediyorum.
Nasıl dans ediyorsun ya? Bakayım şunu öldüreyim de sana bakacağım nasıl dans ettiğini.
Öldüm ya.
Nasıl öldün ya?
Vallahi öldürdü beni ya.
Arkasından sen arkandan geliyor ya öyle, o zaman vur. İlla önüne önüne vurmana gerek yok. Şöyle durayım biraz.
Ya canı yenilendi ya.
Ya o zaman ben hep böyle devam edeyim. Bayağı azalttım ben.
Hop.
Bir tur daha yapmaktansa. Değil mi? Değil mi arkadaşlar?
Hop ben.
Bakın böyle iyi gidiyorum.
Evet.
Aynen öyle.
Benimkinin canı çok az kaldı.
Benim de bayağı az kaldı. Bana daha hiç vurmadı ama. Yusuf'a bakın, Yusuf çok komiksin.
Helal olsun.
Ha ha, bitti. Bir şey diyeceğim. Emote yapabiliyor muyum ben böyle?
Hadi bit artık. Çok yavaş gidiyor ya.
Yapılıyor, yapılıyor. Emote yapılıyor.
Can şeyken mi, robotken mi emot yaptın?
Evet.
Tamam, ben de deneyeceğim. Şunu bitirin benimkini. Yusuf seninki ne durumda?
Ama hızlı yap.
%25.
Birkaç saniye sonra robot olman
%15.
Tamam.
bitiyor.
%10.
Arkadaşlar hemen hemen bitmeden yetişeyim.
9. 8.
Bakayım. Aha yaptım.
7.
Vallahi yaptım Ece.
1. Ben sizden iki defa yaptım, sizden daha önce bitirdim.
Biz bir kere bitirdik ki üstüne emot bile yaptık.
<laughs>
Babam robot.
Yusuf hala robotsun.
Bir şey diyeceğim.
Aha.
Beni hala kovalıyor bu. Beni hala kovalıyor.
Helikoptere binin.
Öldürdüm, beni hala kovalıyor.
<laughs> Efe seninki bug'a girmiş. Ben helikopteri... <gasps> Vay ne kadar büyükmüş arkadaşlar kaçtığımız hapishane.
Uhu, bitti.
Ben birinci bitirdim.
Ya hiç bile ya arkadaşlar görüyor musunuz? Daha kimse yok. Birinci birinci bitirmedi. Ben senden önce binmiştim helikoptere.
Ben bitirdim. Hayır, alakası yok. Ben önce bitirdim.
İlk önce ben bitirdim. İlk önce ben bitirdim.
Bekleyin bir dakika.
Your time'da kaç yazıyor?
615.
Benimkinde
Ya atma şimdi. Söyle your time'ını hadi.
Ben de
1275.
1275 diyor. Evet. Efe seninki kaç?
belki yemin ederim 1247. <laughs>
Tamam. Ece seninki kaç?
1281.
Ana ben en sonuncu mu oldum?
<laughs>
Ece'ninki nasıl 81 oluyor?
1289.99. Aha burada jump varmış bakayım.
Ben kazanmışım.
Ya biz buraya yeni gelmedik.
Woohoo! Başka ne var?
Geri geldik.
Speed var. Bu ne?
Speed çalışmıyor. Ha, çalışıyormuş.
Speed çalışıyor.
Allah Allah.
Benimkinin de hala ayak sesi geliyor.
Ana play again var. Ana play again'e tıkladım. Olamaz. İşte beni oyunun başına attı. Geldiniz mi hepiniz? Play again'e basıp.
Evet.
Geldik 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 geldik.
Tamam hadi toparlanın, yanıma gelin. Evet arkadaşlar bugünkü bölümden bu kadar olsun. Aha Yusuf baştan başlıyor. Ya gel buraya gel, nereye gidiyorsun?
<laughs>
<laughs> Bugünkü bölümden bu kadar olsun. Tekrar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı sakın unutmayın. Kanallarımıza da abone olun ve katıl butonuna basarak bu arkadaşlar gibi bizimle beraber oynayabilirsiniz. Sakın basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.